Malatya'da balıkçı teknesi alabora oldu. Bir balıkçı öldü, bir balıkçı da yüzerek kurtuldu. Yeşilyurt'a bağlı Dilek Mahallesi Külümağara mevkiinde Karakaya Baraj Göleti'nde tekneyle balığa çıkan 36 yaşındaki Ercan Kala ve 48 yaşındaki Niyazi Güldaş'ın bulunduğu tekne henüz belirlenemeyen bir nedenden dolayı alabora oldu. Kıyıya yaklaşık 100 metre uzaklıkta alabora olan tekneden Niyazi Güldaş yüzerek kıyıya ulaşırken Ercan Kala ise suda kayboldu. Çevredekilerin ihbarıyla olay yerine sağlık görevlileri ve sualtı arama kurtarma ekipleri yönlendirildi. Arama kurtarma ekibi olay yerinde hemen arama çalışması başlattı. Haberin duyulmasının ardından balıkçıların aileleri de olay yerine gelirken jandarma da çevrede güvenlik önlemleri aldı. Sualtı arama kurtarma ekipleri uzun süre teknenin alabora olduğu bölgede arama çalışması yaparken kıyıda bekleyen kayıp şahsın ailesi de endişeyle çalışmaları izledi.
Bir 15-20 metre zaten ağın sonu var ya, onu bırakmamışlar artık.
Havanın da kararmasıyla arama faaliyetlerine ara veren dalgıçlar sabah erken saatlerde yeniden arama başlatıldı. Ekipler sabah saatlerinde teknenin alabora olduğu bölgede kayıp balıkçının cansız bedenine ulaştı.
Bir şey demiyorum.
Dalgıçlar tarafından kıyıya çıkarılan 36 yaşındaki balıkçının cenazesi otopsi için Malatya Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Arama kurtarma çalışmalarının başından beri umutla bekleyen yakınları ise cesedin bulunmasıyla sinir krizleri geçirdi. Olayla ilgili başlatılan soruşturma sürüyor.